Evet, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber notebookların üzerine yapıştırmış olduğumuz etiketleri Akfix etiket sökücüsüyle deneyeceğiz. Acaba denildiği kadar kolay bir şekilde etiketleri sökebilecek miyiz? Evet, kapağını açalım. Biraz çalkalayalım. Sökmek istediğimiz etiketin üstüne sıktık. Hafiften bakalım resimde gösterildiği kadar kolay bir şekilde sökebilecek miyiz? Ne kadar beklememiz gerekiyormuş? Evet. Burada beklememiz gereken bir şey gösteremiyor. Evet. Bu arada tamamen Türk yapımı bir yerli üretim bir ürün. Evet, hafiften bir ucundan tırnağımla kaldırmayı deneyeceğim ama tırnaklarım yok. Şimdi şöyle bir aparatla ucundan kaldırmayı deniyorum. Evet. Şöyle, evet, hafiften çekerken beraberinde biraz daha sıkıyorum ama koptu. <laughs> Evet. Şuradan bir yine tutabileceğim bir alan yaratmaya çalışacağım. Evet. Evet, söküyorum. Biraz daha. Bu notebook biraz da ince bir notebook olduğu için çok fazla baskı uygulamamam gerekiyor. Çünkü bu notebook'a zarar verebilirim. Evet.
Bunu çekerek tekrardan biraz spreyle sıkıyorum. Ama tabii <laughs> bir elim kaydı. Şöyle peçeteyle elimi kurulayım biraz. Evet. Şöyle peçeteyle tutmaya çalışayım. Ya buradaki boyası sanırım etiket sökücünün etkisiyle. Evet, şuradan tuttum. Evet, söktüm. Çok küçük bir parçası kaldı. Bunu da böyle tekrar sıkıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi peçetede bütün etiketin kirlerini topladı. Aslında uygulandığı bölgede etiketin hiçbir şekilde görelim bakın. Etiketin hiçbir şekilde notebook yüzeyinde herhangi bir iz bırakmasına imkan vermiyor. O bakımdan güzel. Yani bakın bir bu Apple telefonlarda bulunan, Apple telefonlara gelen Apple'ın etiketini söktük buradan. Yani onu söktük. Diğer etiketlerde bir de deneyelim. Acaba diğer etiketlerde bakın bu üstü biraz kağıtımsı bir yapıya sahip. Bunun üstüne de hafiften spreyi sıkıyorum. Evet. Yine birazdan böyle köşeden bir çekme alanı yaratabileceğim bir ortam oluşturmam gerekiyor. Yavaşça. Çünkü evet. Evet, tutuyorum. Yani spreyi sıktığım anda daha rahat çekiyorum. Onu şey yaptım. Onu anladım. Ve bakın hiçbir şekilde tekrar bir parça kağıt peçeteyle etiketin etrafını bu Akfix'in, evet, gördüğünüz gibi gerçekten işsiz bir şekilde çıkartılmasını sağlıyor. Peki acaba kokusu şöyle söyleyeyim. Bu ürün kimyasal bir ürün ama kokusu sıktığınız zaman sanki yoğun bir limon kokusu geliyor. O yüzden çok fazla rahatsız etmiyor. Şimdi acaba bu etiketi Akfix sıkmadan çıkartabilecek miyim? Onu deneyelim. Şimdi tekrardan yine böyle bir etiketi Tutmak için bir alan yaratmaya çalışıyorum ama maalesef bakın şuradan tutmaya çalıştım. Evet. Yine bu etiketi de bu şekilde çıkarttım. Bir parça kaldı. Bu normal şartlarda hiç Akfix sıkmadan acaba buradan iz kalmayacak şekilde temizlemek şansı ya kolonya ile temizleyebilirsiniz. Onu da deneyelim. Hemen biraz kolonya sıkıyorum peçeteye. Döküyorum. Hemen bu etikete uyguluyorum. Kolonya biliyorsunuz çözücü özelliğe sahip. Bakın kenarlardaki ince şeyleri şey yapıyor ama dağıtıyor. Çok fazla bakın bastırıyorum. Şu kenarlar ince kaldı. Bakın biraz zorlamam gerekiyor. Bunları böyle bir de ince şeyleri, şu kalın şeyi kolonya çıkartmadı. Biraz çıkartıyormuş. Sana biraz beklemek gerekiyor. Evet. Bakalım. Kolonya çıkartabiliyor. Burada tamamen deniyoruz. Herhangi bir Akfix'le ten yana değilim. Burada amaç hangisiyle daha pratik bir şekilde etiketlerden kurtulmayı sağlamak. Evet. Biraz üstten baktığım zaman biraz ince bir iz kaldı. Etiketin izi kaldı. Tabii bu her etiketin farklı bir yapışkan kimyasalı farklı olabiliyor. Tabii bu da çıkarmakta kolaylık veya zorluğu arttırıp azaltabiliyor. Şimdi burada ince iz bir kaldı. Kolonyayı o kadar bastırmama rağmen. Şöyle bir şey yapalım. Yine biraz Akfix sıkalım. Biraz bekleyelim, işlesin. Acaba o kalan incecik izleri de tamamen kaldırabilecek miyiz? Yine hafifçe bastırmaya çalışıyorum. Çok notebook'un kapağına. Evet.
Şimdi bu etiketleri diğer kimyasal kullanmadan sökmenin diğer bir yolu da üstüne saç kurutma makinesiyle ısı vererek de yapabilirsiniz ama bunun eksi yanı şu olacaktır. Notebook'a zarar verebilirsiniz. Yani dış kapağına ısı vererek zarar verme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden pratikte Akfix veya elimizde olan limon <laughs> kolonyası gibi etiketleri sökebilirsiniz. Burada da bir etiket izi kaldı. Burada hala çok çok ince böyle bir saç teli kadar iz kaldı. Şuradaki etiket izini de çıkartmaya çalışacağım. Evet. Bu etiket sökücüyle yani camdaki etiketleri, arabanın üzerinde camında bulunan etiketleri veya normal evlerin camında çocukların yapıştırmış olduğu etiket yapışkanları bu şeyle temizleyebilirsiniz. Akfix'te. Kolonya ile de etiketlerin izlerinin çıktığını gördük. Seçim tamamen sizin. Ama yani bunun ürünün fiyatı yani 2021 Ağustos ayı ile beraber fiyatı yaklaşık olarak 35 TL mi neydi? Tabi farklı sitelere göre farklılıklar gösterebilir. Yalnız etiketlerin izini gerçekten temizlemede gayet iyi. Başarılı buldum. İlla bunu almanıza gerek yok. Bakın güzel temizliyor. İçindeki kimyasal artık nasıl bir etki yaratıyorsa güzel temizliyor. Ama illaki etiket sökmek için almanız gerekli değil. Tekrar burada bir etiket var. Bunu da sökmeye çalışalım. Bakın bu ilk tutma alanını yaratacağımız kısımda biraz bakın yani Akfix sıkmadığımız için şu da oluyor. Akfix sıkmadan yaptığımızda etiketin yapışkanı genelde notebook üzerinde kalıyor. Bir önceki etiketlerde yapışkan direkt etiketle birlikte geliyordu. Yani izi aşağıda notebook'un kapağında iz bırakmıyordu. Şimdi tekrardan şöyle biraz sıkarak çekelim. Bakın. Bakın sıkıyorum. Evet.
Evet. Akfix'in burada yardımcı olduğu konu şu. Anladığım kadarıyla ve gördüğüm, test ettiğim kadarıyla etiketi sökerken yapışkanın mümkün olabildiğince çok az kısmının notebook sökülen tarafta bırakması ve etiket izlerini hızlıca ve çok fazla zahmet gerektirmeden sökmeye yardımcı olması. Evet, son etiketin biraz yapışkanı kuvvetliymiş. Anladığım kadarıyla birazcık bastırarak tekrar üstünden geçmem gerekecek. Şu taraflarda biraz kaldı. Şöyle biraz dairesel hareketlerle şey yapıyorum. Akfix ilacı üstündeyken dairesel hareketlerle, evet, şu anda tamamen izi kalktı. Tabi ufak bir ıslaklık var. Onu da sileceğim tabi. Burada ben kağıt peçete kullandım. Bunun farkı olur muydu? Keşke onu da deneseydik. Belki fiber bir bezde daha farklı, daha iyi sonuçlar verebilirdi. Açıkçası o aklıma gelmedi. Kusura bakmayın. Belki bir sonraki etiket farklı bir alana yapıştırılmış etiketi temizlerken de ona da deneyebiliriz. Dediğim gibi toparlayacak olursak etiketi yapıştırılan kısmından sökerken Akfix'i sıktığımız, kullandığımız zaman etiketin yapışık olan tarafta kalmasını önlüyor. Yani tamamıyla etiketle birlikte sökülmesini sağlıyor. Ve yapışık olan kısımdaki yapışkan izlerinin rahatlıkla çıkarılmasını sağlıyor. Yoğun bir limon, dediğim gibi yoğun bir limon kokusu var. Bunu dediğim gibi kolonyada da yapabilirsiniz. Ama sanırım Akfix bir tık daha iyi yapıyor. Özellikle etiket kısımdaki yapışkanları kaldırırken bir tık daha iyi sökmeye yardımcı oluyor. Biz bugün bu videoda notebook üzerindeki etiketleri temizledik. Gördüğünüz gibi üstü pırıl pırıl oldu. Herhangi bir kesinlikle iz bırakmadı. Güzelce temizlemiş olduk. Diğer zeminlerde de testlerini yapacağım. Elimden geldiğiniz kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.